Ortalama bir hayat yaşıyoruz. Aslına baktığımız zaman birçok insanın hayatları belli bir standardın içinde. Bu ortalama hayatın içinde biz onun neresinden tutarsak onu o şekilde hissedebiliyoruz. Yani hayatımızda yoluna giden ya da yoluna gitmeyen şeyler var. Biz hangisine daha fazla odaklanıyorsak hayatımız aslında ondan ibaret oluyor. Yani normal bir hayatın içinde gördüklerin, baktıkların neyse senin hayatın o oluyor. Yani ne kadar böyle kötü şeyler yaşarsak yaşayalım hayatımızın içinde iyi şeyler de olmaya devam ediyor. İyi şeyleri mi tutuyorsun yoksa olumsuz şeyleri mi tutuyorsun? Hangisini tutuyorsan hayatın onları sana getirdiğini düşünerek, onları daha çok fark ederek duygu durumunu buna göre ayarlamış oluyorsun. Yani normal hayatın içerisinde sen neyi daha fazla görüyorsan ya da neye daha fazla dikkat ediyorsan hayatın bundan ibaret oluyor. Sen hayatında neleri daha fazla görüyorsun? Yoluna gidenlerini mi, yoluna gitmeyenleri mi? Hadi gel bunları bize biraz yorumlarda anlat. Ich freue mich auf Ihre Kommentare.